Maşallah çok şıksınız.
Öyle mi?
Ne iş yapıyorsunuz burada?
Burada muhasebeye bakıyoruz. Gelen vatandaşlara kumunu veriyoruz. Pirketini veriyoruz. Ee, evet.
Şimdi
Şapka çıkartın rahat mı görelim? Ha, yüzünüzü görelim ya.
bu arkadaş çok ünlü bir arkadaş Erzin'imizde. Çaycılık yapar, her işi yapar. Narenciye toplar ve böyle de vurunca
Ananı siktimin çocuğu. Amına kodum oğlu. Ananı sikerim, ananı siktimin çocuğu.
Ay. Dur bir dakika hocam ne? Ama. İsmail Bey, ee, portakal var mı bahçenizde? Mandalina portakal bahçesi.
Var.
Kaç, kaç ton?
on beş on altı ton var.
Yapma ya.
Evet.
Bu sene iyi gitti değil mi maşallah?
Çok güzel.
Bu şimdi ne, limon mu şey mi?
Bu, bu limon. Evet.
Şimdi burada siz çok meşhursunuz. Yani insanlar böyle yapınca.
Ananı siktimin çocuğu. Amına kodum oğlu.
sen televizyonda çıkacaksın. Güzel bir görüntü olacak.
Teşekkür ederim.
Hadi.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Erzin'i temsilen sen çıkıyorsun.
Hadi görüşürüz.
Ananı siktimin çocuğu. Amına kodum.